Sanat Kritik sunar. Yaz sıcağında bir esinti. Ahmet Hamdi Tanpınar. Dergah Yayınları'nın katkılarıyla. Podcast görselleri için İstanbul Üniversitesi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü'ne, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Editör Seval Şahin.
Nezih Erdoğan Anlatıyor. Tanpınar'da Vekaleten Yaşantı, Radyo ve Sinema.
Tanpınar'ın belki de en ünlü romanı Huzur'un son cümlesi üzerine konuşmak istiyorum. Huzur bir İstanbul romanı, trajik bir sonla bitiyor. Romanın baş karakterleri iki sevgili Mümtaz ve Nuran ayrılır. Hemen ardından savaşın patladığı duyulur. Radyoda Hitler hücum emri vermiştir. Tanpınar burada karanlık bir tablo çizmekte. Romanın son cümlesi anlat hikayeden kopuk gibi durur ama atmosferi destekler, besler. Şöyle bir cümledir bu. Radyo ev sessizliği içinde tek başına hadiselerin gür sesiyle herkes için konuşuyordu. Bu basitçe şık bir final cümlesi değil. Herkes için konuşmak ne demek? Herkesin hislerine tercüman mı olmak? Herkesin hakkını mı savunmak? Yoksa radyo herkesin ne düşünmesi, ne hissetmesi gerektiğini mi buyuruyor? Hadiselerin gür sesi dinleyenlerin sesini bastırıyor. Radyoya maruz kalan dinleyicilerin kendileri için konuşma imkanı ellerinden alınmış durumda. Bu söz Tanpınar'ın modernite çerçevesinde değerlendirilmesi gerektiğine inandığı, başta radyo ve sinema olmak üzere kitle iletişim araçlarına olan güvensizliğini dile getiriyor bence. Tanpınar, Beş Şehir'de de sinema ve radyonun bir şehrin dokusuna nüfuz etmesinden, o dokuyu dönüştürmesinden memnun değildir.
Ustası Yahya Kemal'den miras aldığı bir melankoliyle radyonun yayılması sonucu musiki takımlarının kahvelerden kovulduğunu anlatır. Musiki takımları kahvelerde canlı müzik yapıyor, kahvedekiler de uygun yerlerde, örneğin nakaratlarda onlara katılıyor. Hep bir arada gerçekleştirilen, katılımı teşvik eden bir icra şimdi yerini tek başına bırakmıştır. Tanpınar'ın yitirilmesinden endişe ettiği kavramları burada, bu bağlamda birliktelik ve katılım olarak özetleyebiliriz. Yine beş şehirde sinemanın İstanbul dokusuna nüfuz edişini açıklarken huzuru noktaladığı sözü destekleyen bir eleştiriyi de getirir. Sinemanın zevkimizi dışarıdan idare ettiği bir devirde yaşıyoruz. Burada zevk deyince beğeniden çok eğlence anlamak daha doğru olacak. Seyirciye verilen radyo ve sinema sayesinde kendi eylemediği eylemleri başkalarının üzerinden dolaylı olarak tecrübe etmesidir. Bir çeşit vekaleten yaşantı. Böylelikle hem radyo hem de sinema insanları doğrudan ve birlikte katılımıyla yaşayabileceklerinden mahrum bırakmaktadır. Sözü yine Tanpınar'a bırakayım. Şurası muhakkak ki verimli bir iş hayatı şehre hususi çehresini iade edinceye kadar, hayatımızda yaratıcı olacağımız güne kadar İstanbul halkı tek başına eğlenecektir. İstanbul halkının tek başına eğlenmesi. Sinema salonunda seyirciler bir arada seyrediyorlar ama aslında sinemanın mümkün kıldığı deneyim bir tek başınalık gerektiriyor. Özetle sinema ve radyonun eğlencesi, katılım ve paylaşımı giderek yaratıcılığı dışlıyor. İkisinin gür sesleri içimizin seslerini bastırıyor, duyulmaz kılıyor. Modern insan en azından şimdilik kalabalık içinde yalnız ve edilgen bırakılmıştır.
Sanat Kritik sunar. Yaz sıcağında bir esinti. Ahmet Hamdi Tanpınar. Dergah Yayınları'nın katkılarıyla.
Podcast görselleri için İstanbul Üniversitesi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü'ne, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Editör Seval Şahin.